Minik Yıldız Mia'nın Sabır Yolculuğu. Uzak evrenlerin en parlak köşesinde ışıl ışıl parlayan Yıldızlar Ülkesi adında büyülü bir yer varmış. Burada her yıldız geceleri gökyüzünde dans eder, dünyadaki çocuklara ışık saçarmış. Bu ülkenin en küçük yıldızı ise Mia'ymış. Mia, diğer yıldızlardan çok daha küçük ve solgunmuş. Ne kadar parlamaya çalışsa da ışığı hemen sönermiş. Büyük yıldızlar her gece pırıl pırıl parlayıp çocukların dileklerini gerçekleştirirken Mia hep arkada kalırmış. Ben de onlar gibi parlamak istiyorum diye iç geçirmiş minik yıldız. Ama ne kadar denerse denesin ışığı hep cılız kalmış. Bir gün bilge bir yıldız Mia'nın yanına gelmiş. Parlamak için hemen acele etme Mia demiş yumuşak bir sesle. Işığın büyümesi için sabır gerekir. Her gece biraz daha ışılda, sevgiyle besle o ışığı. Mia o günden sonra pes etmemiş. Her gece biraz daha parlamayı denemiş, küçük ışığını sevgiyle büyütmüş, sabırla parlatmış. Günler geçmiş, aylar geçmiş ve bir gece gökyüzü hiç olmadığı kadar karanlık olduğunda küçük Mia tüm gücüyle parlamış. Işığı öyle güçlüymüş ki dünyadaki çocukların yüzü aydınlanmış, dilekler yıldızlara ulaşmış. Büyük yıldızlar bile hayranlıkla bakmış Mia'ya. Bakın demiş bilge yıldız gülümseyerek. Sabır ve sevgiyle büyüyen ışık en güçlü ışıktır. O geceden sonra Mia artık küçük bir yıldız değilmiş. Çocukların kalplerine umut taşıyan en parlak yıldız olmuş. Yıldız Mia ve Yeni Arkadaş. Evrenin en parlak yıldızlarından biri olan Mia, gökyüzünde yalnız başına parlıyordu. Her gece ışığını tüm galaksiye saçar ama bazen biraz yalnız hissederdi. Bir gece Mia uzaktaki bir kuyruklu yıldızı fark etti. Kuyruklu yıldız küçük ve biraz çekingen görünüyordu. Mia merakla yaklaştı ve nazikçe selam verdi. Merhaba, ben Mia. Senin adın ne? Kuyruklu yıldız utangaç bir sesle cevapladı. Ben Lumi ama kimse benimle konuşmaz. Mia gülümsedi ve içten bir sesle söyledi. Artık yalnız değilsin Lumi. Seninle konuşmak isteyen biri var. Benimle gel ve evreni birlikte keşfedelim. Lumi şaşkın ama mutlu bir şekilde Mia'ya baktı. İlk defa biri onu davet ediyordu. İkisi gökyüzünde ışık patlamalarıyla dans ettiler, komik yıldız bulutlarının arasından kaydılar ve rengarenk yıldız bulutlarının arasından süzüldüler. Lumi, Mia sayesinde kendini daha cesur hissetmeye başladı.
Bir noktada uzak bir yıldızın ışığı sönmek üzereydi. Mia hemen yanına gitti ve Lumi'yi de çağırdı. Birlikte yardım edebiliriz. Işığımızı paylaşalım. İkisi ışıklarını birleştirip yıldızı tekrar parlatmayı başardılar. Lumi, Mia'ya minnetle baktı. Sen olmasaydın bunu yapamazdım. Çünkü arkadaşlıklar paylaşmakla başlardı. Mia sevgiyle cevap verdi. Arkadaşlık paylaşmakla başlar. Birlikte olduğumuzda ışığımız çoğalır. Artık sen de yalnız değilsin, ben de. O günden sonra Mia ve Lumi evreni dolaşan iki dost yıldızı oldular. Her gece ışıklarını paylaşarak gökyüzünü çok daha parlattılar. Ve gökyüzüne bakan herkes iki dost yıldızın gülümsemesini hissetti. Yıldız Mia ve kardeşlerinin ışık dansı. Gökyüzünde parlayan en özel yıldızlardan biri vardı. Mia. Küçük kalbi büyük bir dilekle doluydu. Dileği dünyayı kendi ışığıyla aydınlatmaktı. Ve bir gece dileği gerçekleşti. Mia'nın ışığı gökyüzünden dünyaya yayılmaya başladı. Şehirler, ormanlar, denizler ve dağlar parıldadı. Karanlık köşeler neşe ve umut doldu. Ama Mia yalnız değildi. Onun gibi parlayan iki kardeşi yanındaydı. Üçü birlikte gökyüzünde dans ediyor, kahkahalarını bulutlara bırakıyor, ay ışığında saklambaç oynuyor ve rüzgarla yarışıyorlardı. Her anları birbirine olan sevgiyle doluydu. Mia'nın dileği artık daha da büyümüştü. Kardeşlerinin de ışıklarının parlamasını istiyordu. Ve birden onların ışıkları da tıpkı Mia'nınki gibi güçlü bir şekilde yanmaya başladı. Artık üçü birlikte dünyayı aydınlatıyor, çiçeklerin üzerinde parlayan renkli ışıklar bırakıyor, insanlara mutluluk ve umut saçıyor, hayvanları neşeyle zıplatıyorlardı. Parıltıları her yeri sarıyor, karanlık artık onlara dayanamaz olmuştu. Her gece gökyüzünde birlikte parlayarak dünyadaki herkese ışıklarını ulaştırıyorlardı. İnsanlar, hayvanlar ve çiçekler onlardan güç alıyor, gülümseyip neşe doluyorlardı. Mia ve kardeşleri anladı ki birlikte parlamak en güçlü sihirdi. Paylaştıkça ışıkları büyüyor ve sevgi ve umut her yeri sarıyordu. Ve böylece Mia ve kardeşleri gökyüzünde dans etmeye devam ederek dünyayı aydınlatıp mutluluk ve neşe yaymaya devam ettiler. Her gece bir umut, her ışık bir sevinç olarak gökyüzüne düşüyordu.
Bir kere Mia. Mia sıcak bir yaz sabahında evrenin derinliklerinde otururken gökyüzünde tuhaf bir ışık fark etti. İlk başta bunu sadece bir yansıma olduğunu düşündü. Fakat ışık gitgide büyüyerek onu sarmaya başladı. Merakına yenik düşerek ışığa doğru ilerlediğinde birdenbire tıpkı insanlar gibi kollarının ve bacaklarının olduğunu fark etti ve kendini dünyaya çok benzeyen rengarenk ve büyüleyici bir yerde buldu. Bu yeni dünyanın gökyüzü gün doğumunda ortaya çıkan gökkuşağını andırıyordu. Ağaçların yaprakları şeffaftı ve dalları hafifçe parlıyordu. Çiçekler şarkı söylüyor, nehirlerse gökyüzünden gelen ışıkları yansıtıyordu. Mia ilk başta biraz şaşkındı. Ne kadar uzaklara geldiğini fark ettiğinde eski yaşantısını hatırlayıp biraz hüzünlendi. Ama merakını bastıramadı ve etrafını keşfetmeye başladı. Yürürken karşısına Minik Fırtına adında şakacı bir yaratık çıktı. Minik Fırtına yuvarlak gözleriyle Mia'ya bakıp komik bir şekilde zıplıyor, küçük bir sesle sürekli şakalar yapıyordu. Mia gülümseyerek onun peşinden koştu. Sonra pırıltı kuşları geldi. Minik ışıklı kuşlar Mia'nın etrafında dans ediyor, melodik sesleriyle ona rehberlik ediyordu. Her adımda yeni bir sürpriz, yeni bir manzara ortaya çıkıyordu. Mia göl kenarına ulaştığında gölün yüzeyi adeta bir ayna gibi parlıyordu. Suda kendi yansımasını gördü ve bir an için eski yaşamını özledi. Acaba annem, babam ve arkadaşlarım şu anda ne yapıyordur diye düşündü. Fakat hemen ardından yanına gelen minik fırtına ve parıltı kuşları onun yüzüne yeniden kocaman bir gülümseme getirdi. Yeni dünyasında arkadaşları onunla birlikte oyunlar oynuyor, komik danslar yapıyor ve Mia'nın kahkahalarını gökyüzüne yayılmasını sağlıyordu.
Mia yeni çevresine alıştıkça her gününün bir macera olduğunu fark etti. Şelalelerin ardında gizli bahçeler keşfetti. Her keşif ona hem heyecan hem de mutluluk verdi. Yine de bazen eski hayatını hatırladığında kısa bir hüzün hissediyor, eski anılarını, eski arkadaşlarını ve evinin sıcaklığını özlüyordu. Yine de Mia yeni arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği zamanlarda gülmekten karnı ağrıyana kadar eğleniyordu. Minik fırtınanın yaptığı şakalar ve pırıltı kuşlarının ışıklı oyunları Mia'nın kalbini ısıtıyor ve ona yeni hayatının güzelliklerini hatırlatıyordu. Mia eski yaşamını özlese de yeni dünyanın sunduğu mucizeler ve dostları sayesinde çok mutluydu. Günler geçtikçe Mia yeni hayatına tamamen uyum sağladı. Artık her gün gökyüzünün farklı tonları, ağaçların ışıl ışıl yaprakları ve arkadaşlarının neşesiyle doluydu. O hem geçmişini hatırlıyor hem de yeni dünyanın büyüsünü ve mutluluğunu doya doya yaşıyordu. Ve Mia artık biliyordu ki hayatta en önemli şey keşfetmek, yeni dostlar edinmek, kalbinde hem geçmişi hem de bugünü birlikte taşımaktı. Mia, gökyüzünde parlayan yıldızlar kadar parlak bir gülümsemeyle yeni dünyasında keşfedilmeyi bekleyen mucizelere doğru koştu. Bu masal çocuklara farklılıklar özel ve değerlidir. Farklılıklarımız bizi ayırmaz. Birlikte olduğumuzda daha uyumlu, daha güçlü olabileceğimizi öğretir. Yıldız Mia ve Galaktik Uyum Okulu. Evrenin en uzak köşelerinde ışığın dans ettiği büyüleyici bir galaksi vardı. Mia burada yeni bir yolculuğa çıkmıştı. Artık tanıdığı yıldızlardan çok uzaklardaydı. Yepyeni bir yerde yeni yıldızlarla tanışacağı yeni bir macera onu bekliyordu. Bir sabah galaksinin her yanına heyecan verici bir haber yayıldı. Galaktik Uyum Okulu açılmıştır.
Bu okulda farklı galaksilerden gelen yıldızlar bir araya gelecek, ışık dansı görevine hazırlanacak ve birlikte nasıl uyum içinde olmaları gerektiğini öğrenecekler. Mia bunu duyunca içi kıpır kıpır oldu. Yeni şeyler öğrenebilirim, yeni dostlar edinebilirim diye düşündü ve hemen okula katılmaya karar verdi. Okulun kapısından içeri girdiğinde gözleri parladı. Her yer ışıltılıydı ve her yıldız birbirinden farklıydı. Bazıları devasa ve çok parlaktı. Bazıları küçücük ve yavaş hareket ediyordu. Kimisi kırmızı ışık saçıyor, kimisi mavi ya da mor renkte parlıyordu. Mia etrafındaki bu çeşitliliğe hayran kaldı. Ama bir yandan da içinde küçük bir endişe büyüdü. Benim ışığım onlarınkine benzemiyor. Belki de burada kendime yer bulamam. O sırada yanında duran yaşlı ve bilge bir yıldız dostça gülümsedi. Endişelenme küçük yıldız. Burada herkesin ışığı farklıdır ve işte bu yüzden hepimiz çok özeliz. Farklılıklarımız bir araya geldiğinde evren en parlak ve en güzel haline bürünür. Bu sözler Mia'nın içini rahatlattı ve kendine güvenini arttırdı. İlk ders ışık dansıydı. Büyük yıldızlar güçlü dalgalarla hareket ederken küçük yıldızlar zarif süzülüşlerle dans ediyorlardı. Mia kendi ışığını en iyi şekilde kullanmayı zaten biliyordu. Ama bu kez önemli olan yalnızca kendi ışığı değildi. Başkalarıyla uyum içinde parlamaktı. Farklı hızlar ve hareketler birleşince ortaya göz kamaştırıcı bir yıldız gösterisi çıktı. İkinci ders renk uyumuydu. Kırmızılar tutkuyla, maviler huzurla, yeşiller umutla ışıldadı. Mia ve arkadaşları ışıklarını birleştirerek galaksinin göğünde rengarenk desenler çizdiler. O an Mia anladı ki tek başıma ışığım güzel ama birlikte olduğumuzda çok daha güzeliz. Son ders ise en heyecan verici olanıydı. Işık ve sesin uyumu. Bazı yıldızlar gür seslerle titreşiyor, bazıları ise neredeyse sessiz kalıyordu. Başta her şey dağınık gibiydi ama yavaş yavaş sesler birbirini tamamladı. Farklı tonlar birleştiğinde ortaya büyüleyici bir galaktik melodi çıktı. Mia gözlerini kapatıp melodiyi dinlerken kalbinin derinliklerinde sıcak bir duygu hissetti. Farklılıklar bizi ayırmaz, tam tersine birbirimize bağlar.
Dersler bittiğinde Mia artık bambaşka bir yıldızdı. Arkadaşlarına bakarak gülümsedi. Biz birbirimize benzediğimiz için değil, farklı olduğumuz için bu kadar özeliz. Ve farklılıklarımız bir araya geldiğinde evren çok daha güzel parlıyor. O günden sonra Mia ve yeni arkadaşları sadece ışık saçmadılar. Birlikte dans eden, renklerle resim çizen, melodilerle evreni sarıp sarmalayan yıldızlara dönüştüler. Ve gece gökyüzüne bakan herkes o büyüleyici ışıkların içinde farklılıkların uyumunu hissedebildi. Yıldız Mia'nın eve dönüşü. Mia, uzak evrende geçirdiği uzun ve büyülü günlerin ardından kalbinin en derininde hep özlediği yere doğru süzülüyordu. Yıldızlar arasında kayarken annesini, babasını, kardeşlerini ve sevgili arkadaşı Lumi'yi düşünüyordu. Bu uzak günler ona çok şey öğretmişti. Sabrı, paylaşmayı, dostluğun gücünü ve farklılıkların güzelliğini. Artık eve dönüyordu. Annesi sıcacık bakışları ve gülümsemesiyle onu karşıladı. Kalbi mutlulukla doldu. Uzaklarda geçirdiği zaman ona çok şey katmış olsa da hiçbir şey sevdiklerinin yanında olmanın verdiği huzur kadar güzel değildi. Mia, Lumi'yi gördüğünde içi sevinçle doldu. Işıkları birbirine karıştı ve gökyüzü sanki o an biraz daha parladı. İkisi de birbirine ne kadar özlediklerini anlatıyor, geçen zamanda yaşadıkları maceraları paylaşıyordu. Lumi heyecanla anlatmaya başladı. "Biliyor musun Mia," dedi gülümseyerek. "Sen uzaklardayken benim de bir kardeşim oldu. Minicik bir ışık tanesi. Adını Niva koyduk. Tıpkı senin gibi meraklı ama benim gibi de biraz utangaç. O kadar tatlı ki onu görmen için sabırsızlanıyorum."
Mia'nın gözleri parladı. "Gerçekten mi?" dedi neşeyle. Lumi başını salladı ve ekledi. "Evet, hep senden bahsettim ona. Senin ışığını, danslarını, cesaretini anlattım. Seni tanıdığına çok sevinecek." O an gökyüzü sanki biraz daha ısındı. Mia, Lumi'nin yanına yaklaşıp gülümseyerek dedi ki, "O zaman hemen tanışalım. Yeni bir yıldızla daha parlamak ne güzel olur." Lumi küçük kardeşini çağırdı. Minik yıldız Niva utangaç bir şekilde yaklaştı. Ama Mia'nın sıcak gülümsemesini görünce parıltısı arttı. Üçü birlikte gülüşüp gökyüzünü ışıklarla doldurdu. Mia sonra Lumi'ye döndü. "Sana kavuşup küçük Niva ile tanışmak bana büyük bir mutluluk verdi. Artık her şey tamam gibi hissediyorum. Evrenin tüm ışıkları kalbimdeki sevgiyle birleşti." Mia'nın kardeşleri de yanındaydı. Onlara çok uzaklarda öğrendiği her şeyi gösterdi. Yeni şeyler öğretip birlikte keyifli anlar geçirdiler. Öğrendikleri ve dansları diğer yıldızlar tarafından da hayranlıkla izlendi. Evdeki sevinç yeni yerlerdeki keşiflerle birleşmişti. Artık hem mutlu, hem olgun, hem güçlü, hem de sevgi dolu bir yıldız olarak gökyüzünde parlıyordu. Her gece sevdiklerinin yanında olmanın verdiği sıcaklıkla ve öğrendiği yeni bilgilerle ışığını evrene saçmaya devam ediyordu.